Selam gençler, size anlatacaklarım var. Toplanın bakalım. Şimdi mevzumuz gördüğünüz gibi iki bin yirmi bir Yükseköğretim Kılavuzu. Dolayısıyla e, Y K S ile ilgili her şey. Şimdi kılavuz on altı Temmuz'da yayınlandı. E, ancak bir de bu ön hmm, kılavuz, bunu tekrar yayınlanacak. E, düzeltilip hatalar düzeltilip bazı hataları var. Her sene olan bir durum zaten. Burada da bahsedildiği gibi beş on üç Ağustos tarihleri arasında tercihler alınacaktır diyor. Ee, internet sitesinde de dört Ağustos'ta sonuçlar açıklanacak diyor. Ancak e, tabii ki bu tarihler e, yani şuradaki tarih geçerli olacaktır ama internet sitesindeki tarih her zaman değişebiliyor. dört Ağustos'ta demiştir ama belki bir Temmuz, otuz Temmuz, otuz bir Temmuz, bir Ağustos gibi açıklayabilirler. Çünkü her sene e, tercihler başlamadan üç dört gün önce açıklanır. Dolayısıyla orada bir değişiklik yapacaklardır diye düşünüyorum. Şimdi kılavuzu inceleyelim. Ee, bir de kılavuzu incelemeden önce e, internette çokça videolar görüyorum. Hatta bizim de kanallarımıza e, soruyorlar kaçıncı oluruz, bu kartlarla kaçıncı oluruz gibi şeyler geliyor. Gençler e, bırakın kaçıncı oluruz. Zaten dediğim gibi üç dört gün sonra sonuçlar açıklanacak. E, rehberlik hizmeti, müneccimlik hizmeti değildir. Dolayısıyla e, kaç net yaptığınızla kaçıncı olduğunuz bilmemiz mümkün değil. Belli bir yöntemle atılıp tutulabilir ama atıp tuttuğumuz zaman sonuç ne işe yarayacak? Geçelim. Kılavuzu incelediğimiz zaman yöntemlerden bahsetmiş. Tablo üç ve dört bizim asıl baktığımız yer. üçte ön lisanslar, dörtte de lisanslar, sözel sayısal eşit ağırlık bölümlerinin yer aldığını belirtmiş. Neler yapılacağını belirtmiş. Bazı bilgilerin e, detaylarını verilmiş. Okul birincilerinden bahsedilmiş. Engelli adaylardan bahsedilmiş. Gördüğünüz gibi ilgilenen arkadaşlarımız bu kısmını detaylı incelerler. Ben zaten tablo üç dörtte birazcık konulara değinmeye çalışacağım. TÜBİTAK başarısı olan adaylardan bahsedilmiş. Ek değerleştirme, e, L G S'deki nakil gibi karıştırılıyor. Öyle bir şey değil. Ek yerleştirme birazcık şey gibidir, e, akşam pazarı gibidir. E, boş kalan kontenjanlara, e, yani akşam pazara gittiğinizde kalan ürünlere tale, talip olacağınız bir durum söz konusu. Ek yerleştirme, normal yerleştirme gibi ücretsiz değil. Bir de gördüğünüz gibi burada yirmi beş T L ücreti olduğunu söyleniyor. E, burada da bahsedilmiş. Yerleştirme sonuçları buradan bu şekilde bahsedilmiş. Bir bakalım şimdi. Ee, kayıt işlemlerine bakalım. Ne demiş kayıt işlemlerine? Biraz küçük insan gibi görünüyor. Şöyle düzeltelim. bir yedi Eylül tarihleri arasında kayıtlar yapılacaktır. O elektronik kayıtlarda otuz bir beş Eylül tarihleri arasında yapılacaktır diye belirtmişler. Kayıt için gerekli belgeler burada bahsedilmiş. Ee, tamam, bunları geçelim. Burada bizi ilgilendiren çok fazla bir şey yok tercihlerle ilgili.
Geçelim. Kayıt dondurma yapılamaz, yapılır nasıl olduğunu sorun. Çoğu öğrenci soruyor, hocam ben kazandım, nasıl kayıt donduracağım, nasıl yapamayacağım gibi durumlar bahsediliyor. Burada gördüğünüz gibi detaylıca açıklamışlar. Böyle bir derdi olan arkadaşlar burayı mutlaka incelesinler. Sonra özel yetenek tablo beşimiz var. Özel yetenekle öğrenci alan kurumlar. Onlara da tablo beşte özellikle bakarız. Şimdi baraj puanlarımız söz konusu biliyorsunuz. T Y T'de yüz elli puan, özel yeteneklerde yüz elli puan, özel yetenek öğretmenliklerde sekiz yüz binincilik sıralaması var. Merkezi yerleştirme alan hmm, puanlar için en az ilgili puan türünde sözel sayısı eşit ağırlık değil yüz seksen puan olması gerekmekte. Biliyorsunuz bir de bazı bölümlerin sıralama sınırlamaları var. Hukuk bölümünde yüz yirmi beş bin, mühendisliklerde bazı mühendislikler hariç burada belirtilmiş. üç yüz bin, mimarlık iki yüz elli bin, tıp elli bin, öğretmenlik programları üç yüz bin, eczacılık yüz bin, diş hekimliği de seksen bin sıralaması koymuşlar. Bazı vakıf üniversiteleri bundan daha yüksek isteyebiliyor. Örnek vereyim. Bahçeşehir'de falan vardı, şu anda net hatırlamıyorum ama burada üç yüz bininciyi istiyoruz gibi bir durum söz konusu olmuş ama Bahçeşehir'in iki yüz binlik bir sınırlama koymuş gibi bir durumun söz konusu olabiliyor. Tablo üç dörtte detayları var. Bunları bahsedilmiş. Yeni açılan programlar şu şekilde görülüyor. Bazen böyle programlar görünce bununla ilgili bir video çekmiştim. Sanki buranın bir puanı yokmuş gibi algılanabiliyor. Tıp açılmış. En düşük tıp Kars Tıp yirmi iki bin yirmi üç binlerde. Yeni açılmış, ben kırk bininciyim yazayım diyebiliyor. Dolayısıyla çok mümkün olmadığını belirtebildiğimiz bir video yapmıştım bununla ilgili. Ee, özel koşullarla ilgili açıklamalar var. Onu da ilgili kısımda açıklarız. Şimdi tablolarımıza geçelim. Tablo üç, devlet ön lisans bölümleri. Ee, ilk defa böyle veriyor. Ön lisans devlet, ön lisans e, vakıf diye ayırmışlar. E, şu ana kadarki tüm ÖSYM kılavuzlarında bu e, ön lisans programları diye verilirdi. Devlet özel e, vakıf ayırmadan alfabetik olarak dizilirdi. Bu sefer vakıflara ayrı, devletlere ayrı olarak dizmişler. Gördüğünüz gibi bir başarı sahası ve puanlaması mevcut ve T Y T'li aldığı belirtilmiş. Tercih robotlarında biz bunların yanlarına e, yirmi, on dokuz, on sekiz gibi son üç seneninkini koymayı tercih ediyoruz. Zaten YÖK Atlas'ta da o şekilde var. Tercih yapacaklar onlara dikkat ederler. Kontenjanlara bakıyoruz. Okul birinciliği kontenjanları var biliyorsunuz. Onlar burada mevcut. Okul birinciliği olunca ne oluyor? Bu oluyor. kırk kişilik kontenjanına artı bir kişi daha eklenmiş oluyor. Dolayısıyla kazanamayacak bir öğrenci ekstradan okul birinciliği kontenjanına kazanma şansına sahip olmuş olabiliyor. Bazen soruyorlar, hocam ben okul birincisiyim, avantajım ne? Avantajınız bu.
Evet, iki yıllık kısımları bu şekilde tablosu gördüğünüz gibi devlet üniversiteleri. Hemen vakıflara doğru ilerleyelim hızlıca. Bayağı var. İlerleyelim. Şöyle ilerleyelim. Hop. Göremediğim için. Heh. Şimdi daha iyi oldu. Evet. Evet, Vakıf, Kıbrıs ve yurt dışı üniversitelerinin ön lisans iki yıllık bölümleri gördüğünüz gibi alfabetik olarak Acıbadem'le başlamış. Aşçılık bursu, aşçılık elli bursu, biyomedikal bursu elli bursu, ikinci öğretim elli burslu, tam burslu. Acıbadem'de gördüğüm gibi elli burslu ve tam burslu var. Birinci öğretim olan bölümler var, ikinci öğretim olan bölümler var. Ee, burada özel koşulları var. Bu tabloların en sonunda özel koşullar diye bir kısım var. Orada da ne olduklarını bahsedeceğim size. Ee, başarı sıralaması ve puanlamaları gördüğünüz gibi burada söz konusu. Buradan da bu bölümlere bakabiliyoruz. Yine bunlar da dediğim gibi tercih robotlarında ve YÖKAtlas'ta rahat rahat böyle karınca duası gibi değil de rahat rahat inceleyebileceğimiz hale gelecek. Resmi kılavuz yayınlanınca bütün her tarafta arkadaşlarımız bunlara ulaşıp takip edebilecekler. Mesela burada da varmış ücretli burslu, ücretli burslu, tam burslu, ücretli burslu Toros Üniversitesi diyor. Türk Hava Kurumu Üniversitesi. Şey, bu böyle ayırması bazen iyi olmuş olabilir. Gerçi biz bunları dediğim gibi tercih robotlarından ve şeylerden bakıyoruz. Ee, YÖKAtlas'tan bakıyoruz. Orada zaten vakıf, özel, devlet, yurt dışı rahatlıkla görebiliyoruz ama e, kılavuzdan bakıp incelemek isteyen adaylar için de üniversitelerin e, neci, nerede olduklarını direkt böylece ayrı bir tabloyla göstermiş olmuşlar. Güzel olmuş. Evet, ön lisans bilgisi buraya kadardı ve lisans iki yıllıklar bitti, dört yıllıklara gelmiş olduk. Burada da devlet ve e, vakıf yurt dışları ayırmışlar. E, alfabetik olarak başlamış devlet üniversiteleri, Abdullah Gül, Erciyes, Kayseri Devlet Üniversitesi, Psikoloji İngilizce diye başlamış. Gördüğünüz gibi burada puanlamaları, e, sıralamaları, özel koşulları, kontenjanları, okul birincisi kontenjanları, e, burada da K P S S ve diğer bilgilerin bulunduğu kısımlar var. E, bunu son dört beş senedir veriyorlar yanlış hatırlamıyorsam ama e, yirmi senedir tercih yapıyorum. yirmi senedir hiç kullanmadığım bilgiler. Öğrenciler daha farklı noktalara dikkat ediyorlar. Aslında burada bunların yerine üniversitelerin ücretleri olmuş olsa daha güzel olabilir.
diye düşünüyorum. Evet, bunlar da dört yıllık üniversitelerin, devlet üniversitelerinin e, bölümleri. Bunları da şöylece hızlıca geçelim. Kilis, Kocaeli ve alfabetik gördüğünüz gibi burada bitti galiba. Evet, tablo dört, vakıf, Kıbrıs ve diğer yurt dışı üniversitelerin lisans programları gördüğünüz gibi. Burada da Acıbadem'le başlamış. Eczacılık İngilizce ücreti, eczacılık İngilizce bursu, eczacılık İngilizce yirmi beş bursu diye devam etmiş. Puanları, özel koşulları, sıralamaları mevcut burada da gördüğünüz gibi. Devam edelim böyle hızlıca ve şeye doğru gidelim. Özel koşulların, maddelerin olduğu tabloya doğru. Bu da tercih robotumuzda ve YÖKAtlas'ta o özel koşulların neler olduğunu böyle karınca duası gibi tek tek bakmanıza gerek yok. Tıklayınca görebileceğiniz hale gelmiş olacak. Oralardan göreceksiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi özel koşulların kısımları var. Şuradaki gördüğünüz gibi yüzde elli falan diyor. Burada e, yalnızca kız öğrenci alınacaktır. Yalnızca erkek öğrenci alınacaktır. E, bu programı sadece T C U adaylar başvuracaktır. iki yüz yirmi altı program tercih adayları için yerleşme sonu en az üç yüz yirmi olması lazım. üç yüz on beş olması lazım. Deminden bahsetmiştim ya, bazı puan sınırlamaları ayrıca olabiliyor. Evet, incelemeye devam ediyoruz. Öğrencilerin geçecek ve spor burs olduğunu belirtmiş. Öğretim dili Arapçadır gibi. Özel koşulları dolayısıyla mutlaka inceleyin. Gideceğiniz programlarda sizin karşılayamayacağınız özel koşullar olabilir. Onlara dikkat edin. Özel koşullarda gördüğünüz gibi Antalya Arkeoloji Üniversitesi eğitim ücreti, sosyoloji programı kırk bin, psikoloji elli bin, mühendislik mimarlık kırk beş bin liradır gibi ücretler de var orada gördüğünüz gibi. Bazı üniversitelerin kampüslerinin ve benzeri yerlerinin nerelerde olduklarını içeren bilgiler de olabiliyor. Eğitim dili İspanyolcadır, eğitim dili Rusçadır gibi bölüme özel bilgiler var gençler. Bunlar çok önemli. Ee, bazen karşılayamayacağınız durumlar olabiliyor. Arıcılıkta arı alerjisi gibi böyle ilginç e, detaylar istenilebiliyor. Özel koşullarda bunlar. Evet, tablo beş, özel yetenekli öğrenci alan bölümler. Burada devlet ve vakıf diye ikiye ayırmış kılavuz bu sene. Kontenjanları burada. Antrenörlük eğitimi, beden eğitimi, BESYO denilen kısım ve diğer işte e, konservatuvar denen kısım ve diğer özel yetenekli öğrenci alan bölümler. Kaçar tane öğrenci aldıkları burada belli. Bunlar biliyorsunuz e, T Y T artı üzerine gidip üniversitede olacağınız bir Özel yetenek sınavıyla öğrenci alan bölümler merkezi yerleştirmeyle almıyorlar. Tercih yapmıyorsunuz, gidiyorsunuz elden başvurarak, sınava başvurarak kazanma şansınıza sahip olabiliyorsunuz. Öğrenciler hem özel yetenekle bir yere başvurabilir, hem tercih yaparak bir yere başvurabilir. Hatta aynı anda iki tarafı da kazanabilir. Ancak ne yapması lazım? İki tarafı da aynı anda kayıt olamaz. İkisinden birini tercih edip kayıt olması gerekir. Tablo beşin yani özel yeteneğin Vakıf, Kıbrıs ve diğer üniversitelerle ilgili kısmı. Özel yetenekte gördüğünüz gibi ücretli, burslu, elli burslu, yirmi beş burslu gibi bölümler söz konusu. Burada da Avrasya Üniversitesi ile başlamış, Haliç Üniversitesi, İhsan Doğramacı, Medipol Üniversitesi gibi devam etmiş. Tablo beşin özel koşulları da var. Aynı deminki gibi tablo üç ve tablo dörtte olduğu gibi bunlar da burada belirtilmiş. Şimdi gelelim kuru fasulye faydalarına devam ediyorum. Biliyorsunuz bazı bölümlerin ek puan alacağı yerim, yerler var. Lisans bölümlerinde hala ek puan hakkı olan öğrenciler olabiliyor biliyorsunuz. Şu tarihten önce otuz sıfır üç iki bin tarihinden önce bir meslek lisesinden mezun olanlar e, bu dört yıllık bölümlerde ek puan alabiliyorlar. Ancak e, bu tarihten sonra e, kayıt olup mezun olan meslek lisesi öğrencilerimiz bu dört yıllıklardan ek puan alamıyorlar. Onlar biliyorsunuz neye devam edebiliyorlar gençler? Buradaki e, bunlar da evet lisans bölümleri, bunları da alamıyoruz. Geçtik metok sandım, metok tablosu. Evet, onlar yeni mezunlarımız ve eski mezunlar bu metok bölümlerinden faydalanabiliyorlar. Örnek vereyim, meslek lisesinin ahşap bölümünde mezunsan Ağaç İş Endüstrisi metok bölümüne ek kon, e, kendine özel kontenjanınızla öncelikli olarak yerleştiriliyorsunuz. Metok bölümleriyle ilgili bir video çekmiştik. Orada detayları e, vardı. Bunlar da Denizcilik Lisesi'nde mezunsan, gemi alanından da, otogemi otomasyon alanından mezunsan bu bölümlere e, öncelikli yerleştirme hakkın var. Tabii sen yerleştirilmezsen de buraya diğer bölümlerden, düz liselerden, fen liselerinden, artık neredeyse Anadolu liselerinden e, ilgili puanı olan öğrenciler gidebilme şansına sahipler. Yani ilk önce bu alanlardan mezun olman lazım. Sonra da şurada da gerekli olan puan türünde gerekli olan puana sahip olmuş olman lazım metokla ilgili. Ve gelelim iki yıllıklar. İki yıllıklarda da gördüğünüz gibi bir sınırlaması yok. İlgili meslek bölümünde mezunsanız bu iki yıllık bölümlere ek puanınız var. Buradan da gidip okuyabiliyorsunuz. Acil Sağlık Hizmetleri bölümünden liseden mezunsan bu bölümlere iki yıllıklarda ek puanı var. Büyük bir avantaj aslında. Bu alandan mezunsan, bu böl, bu böl alanın ve dalından mezunsan bu bölümlere ek puanın var.
YouTube'da falan soruyor gençler çünkü ben nereye gideceğim? Gördüğünüz gibi sizin hangi İmam Hatiplerde tek var zaten alan ve bölümleri ilahiyat ve İslam ilimler iki yıllık bölümlerine ek puanları mevcut. Evet, iki yıllık bölümün ek puanlarını geçelim, geçelim, geçelim. Bayağı var gördüğünüz gibi, incelemesi lazım. Alan tür kol bölümleri, yani meslek lisesi değilseniz sizi ilgilendiren bir bilgi yok burada. Bunları da geçiyorum. Zaten bunlar sisteme otomatik geldiği için meslek lisesi öğrencisi olmuş olsanız bile sizi ilgilendiren bir durum yok. Sonuç kağıdınızda zaten burada kodunuz belli oluyor. O kodunuza göre de seçeceğiniz ek puan alacağınız yerler belli oluyor otomatik olarak. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın duyurusu var. Biliyorsunuz Milli Eğitim'in verdiği bir e, burs var. Bu bursla ilgili gerekli koşullar burada belirtilmiş. M E B bursu diye belirtilmiş. Önceki senelerde öğretmen liselerinde olanların bir avantajı oluyordu. Şimdi de hala var ama öğretmen lisesi mezunları olmadığı için böyle bir durum söz konusu değil. Gördüğünüz gibi e, bu bölümlerde ilk beş tercihini kazanan bakanlığımıza kontenjan beş bin kişi, beş bin öğrenciye burs verecekler. Anadolu Öğretmen Liselerine mezun olanlar da ilk beş tercihine yerleşenlere bu beş bin kontenjan dışında ekstradan burs vereceklerini belirtmişler. Ee, yatay geçiş işlemleri önceki senedeki kılavuzlarda bu yoktu. İyi ki koymuşlar. Burada da detayları verilmiş. Bununla da ilgili daha önce bir video çekmiştim. Bakabilirler. Ee, yine YÖK bursu. Ee, burada da detayları verilmiş. yedi yüz liraydı, sekiz yüz elli lira on iki ay boyunca YÖK destek bursu verecek. Güzel. Ee, iki buçuk yüzlerinden altmış beşin altına düşmemesi şartıyla ilgili şeylerde bunlar. Nedir o? Bölümlerde bunlar. Bu bölümlere YÖK burs verdiğini kılavuzda da belirtmiş. Bu da yoktu önceki senede, güzel. TÜBİTAK bursunu biliyoruz. Burada da e, bir durum var. E, Gençlik Spor Bakanlığı'ndan da bir e, açıklama var. Akredite ettiği okullar ve kurumlar mevcut gördüğünüz gibi. E, YÖK'ün yaptığı e, değerlendirmeleriyle ilgili bir bilgi tablosu var. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama belirtmişler. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yaptığı e, burslarla ilgili ve anlaşmasını yaptığı üniversitelerle ilgili bir duyuruları var. E, evet, jandarmanın, burada da önceki sene kılavuzlarda görmediğim bir durum. Burada detaylarıyla jandarmanın, hatta birazdan da diğer askeri kurumların şeyleri var. Boy, kilo şartı ve diğer e, kısımları, hatta parkur, parkurdan alınacak puanları belirtmiş. Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olarak bahsedecek Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde yerleşecek var bölümlerdeki okuyacak öğrenciler için e, gerekli olan detaylar burada belirtilmiş, hususlar belirtilmiş, boy kilo şartları belirtilmiş.
Ee, kız öğrenci, erkek öğrenci için ayrı ayrı belirtilmiş. Fiziki yeterlilik, mekik, e, şınav, dört yüz metre koşuyla ilgili kısım belirtilmiş. Jandarma, iş güvenliği, sahil güvenlik e, ile ilgili detaylar burada var. Bu da önceki senelerde yoktu. Parkurlarını koymuşlar. E, boy kilo şartlarını belirtmişler. Buraya kadar güzel. Bir de dizgisi kötü olmuş. Birazcık daha dizgiyi güzel yapsalarmış. Zaten basmıyorsunuz. Geniş geniş yazın. İkinci öğretim ücretleri. Burada ikinci öğretimle ilgili videoda bahsetmiştim. Ee, biz öğrenciyken birinci öğretimin ayrı ücreti, ikinci öğretimin ayrı ücreti, uzaktan öğretimin ayrı ücreti var idi. Ee, birinci öğretimde ücret kaldırıldı, artık ücretsiz ama ikinci öğretimde ücret devam ediyor. İşte tıp için yıllık yedi yüz elli, eczacılık diş beş yüz doksan, dört yüz altmış gibi böyle çok abartılı olmayan aylık yirmi, otuz, yetmiş, seksen gibi bir rakama denk gelen, ama tabii bunu aylık almıyorlar, dönemli kalıyorlar, ikiye bölüyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi devlet üniversiteleri bazında uzaktan eğitimi e, ve şeyi e, ikinci öğretim ücretleri burada verilmiş. Çok abartılı fiyatlar değil gençler. Dolayısıyla ikinci öğretimden fiyat yüzünden tercih etmemezlik etmeyin. Gördüğünüz gibi fiyatları komik rakamlar yıllık bazda. Üniversite internet sitelerini vermiş, e, devlet üniversitelerini vermiş. E, devlet, devlet, devlet şurada. Zonguldak'ta devlet üniversiteleri bitiyor. Acıbadem'le vakıf üniversiteleri ve Kıbrıs üniversiteleri başlıyor. Evet, kılavuzu baştan aşağı okumuş, incelemiş olduk kısaca, kabaca. Ama e, Ö S Y M kılavuzu ve Ö S Y M sistemiyle ilgili de her şeye de değinmiş olduk kısaca. Hiç bilmeyen bir arkadaşımız tabii ki e, tamamına hakim olmuş olamaz şu, şu videoyla ama hiç bilmeyen bir arkadaşımız, e, özellikle velilerimiz ya da kılavuzu daha önce görmemiş öğrencilerimiz bir fikir sahibi olduklarını düşünüyorum. Ee, daha detaylı bilgileri diğer videolarımızı izleyerek bilgi sahibi olabilirler. Ee, tercih döneminde de kılavuzun aslı çıktıkça da e, farklı noktaları incelemeye devam ederek yeni videolar yayınlayacağız. Hoşça kalın, görüşmek üzere.